Makbule yalnız döndü Hüsnü Bey, Ayşe gelmedi.
Kızı artist oldu ama adamcağız kendine bir elbise yaptıramadı.
Hoş geldin anam.
Kız nerede?
Uğur'la Alevlere gittiler.
Alev'dik.
Uğur'un nişanlısı canım. Parti veriyorlarmış da. Kızın görgüsü biraz artsın dedim. Ucunu.
Bizim babadan kalma görgümüz yetmiyor mu hanım?
Biraz istakoz?
Hayır hayır, ondan yemem, yemem.
Neden?
Bilmem, hiç yemedim.
Siyah havyar vereyim.
Hayır, ondan da istemem.
Biraz rozbif al bari.
Ne? Hayır yok, istemem.
Ulan bu kızın başına bir şey gelirse ikinizi de vururum. 20 yıllık memuriyet hayatımı mahvetmeyin benim.
Allah korusun bey.
Bu kızı sonunda orospu edeceksin sen, orospu!
Ha şöyle.
Nerede tanıştınız Uğur'la? Yolda.
Bizimki otomobiliyle çarpmış.
Senin damat Yaman Necat'cığım. Çarpacak hedefi iyi seçiyor.
Benim gibi.
Net 20.000 lira geçecek elinize. Kârdan da hisse alacaksınız.
Vallahi düşünce olarak karşı olduğum bir işi yapmak istemiyorum.
Gençlik hayalleri bunlar.
Olabilir.
Politik bir yerdesiniz. Yarın iktidar değişse atarlar sizi işten.
Atarlar, biliyorum.
TV'ye gireceğim şekerim. Uğur'u elinden almak için.
Aa, yeter! Hayatımda içki içmedim ben.
Geleceğin büyük yıldızı Ayşe Gevri'nin şerefine. Hadi içelim.
Yardım et de kızı oynatalım biraz.
Hı hı. Hadi cicim, hadi hayatım gel.
Ne?
Hadi gel oyna biraz.
Aa, ben oynayamam.
Aa, ne güzel oynamıştın stüdyoda.
Ama o zaman Uğur istemişti.
Uğur istiyor gene. Hadi.
Seni yıldız göbek atıyor.
Kıskandın mı şekerim?
Saçmalama. Hakkınızca dalga mı geçiyorsunuz kızla?
Onu sen yaparsın, zorla oynattığını unuttun mu?
Yanlış yapmışım.
Gel, seninle biraz konuşmam gerek.
Ayşe'yi bu filmde oynatmanı istemiyorum.
Söz verdim, ayıp olur.
Düne kadar istemiyordun oynatmayı, artık mecburiyetin kalmadığına göre.
Neden mecbur olayım?
Fotoğraflarınız elime geçti dün. O aşağılık anası kızını koynuna sokup sana şantaj yaptı, değil mi?
Boşuna ısrar etme. Eskisi gibi düşünmüyorum. Ayşe'yi beğeniyorum şimdi.
Uğur! Rezil olamam o şıllığın yüzünden.
Doğru konuş.
Resimler bende. İnat edersen basına veririm resimleri.
Ah, bayıldı kızcağız.
İsterik anlaşılan.
Göğsünü ovun, daha çabuk ayılır.
Göğüslerini, evet açalım göğüslerini.
Ovalım, göğüslerini Göğsünü ovun. Heh, şöyle ovun.
Uğur! Uğur! Uğur zayıflıyor, Uğur!
Nasıl istersen öyle yap. Ayşe bu filmde oynayacak.
Beni bu şırfıntı için terk edemezsin.
Kimse için terk etmiyorum seni. Ben çevrene rağmen başka bir alev var sanıyordum ama yanılmışım. Ayşe! Açın! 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 Ayşe!
Uğur! Uğur götür beni buradan!
Rezil herifler! Allah belanızı versin! Hayvanlık bende! Soysuzluğun bu kadarını tahmin edemedim.
Kimsenin yüzüne bakamam artık.
Ağlama, senin ne suçun var?
Günlerce yıkansam çıkmaz gibi geliyor üzerimdeki pislik.
Doğru, onlar pis Ayşe ama seni kirletmeye güçleri yetmez.
Ne işin var senin bunların arasında? Beni niye getirdin, bilmiyor muydun böyle olacağını?
Bilsem getirir miydim Ayşe?
Sahipsiz bıraktın beni. Benle oynadılar, içmemeliydim. Babam yaşında adamlar, ne bileyim ben? Seni de rezil ettim. Alev Hanım da kızmıştır. Zaten sevmiyor beni. Ben de onu sevmiyorum.
Ben de sevmiyorum artık. Bize göre değil bu insanlar. Beni de kurtardın. Sana teşekkür borçluyum. Bağışlayabilecek misin beni?
Senin ne suçun var?
Bu tatsız geceyi unutmaya çalışalım, olur mu? Şimdi iyi bir uyku çekersin. İstersen yarın gelir alırım seni.
Sahiden gelir misin?
Tabii gelirim. İyi geceler.
Seni çok seviyorum. Beni yalnız bırakma ne olur.
Yanlışlıkla buna basarsan Mahmud Ağa tümden bizi havaya uçurur namussuzum.
Aman! Mahmud Ağa'nın Allah belasını versin.
Dur. Geri al. Erol iyi takip edememiş Ayşe'yi burada. İstersen planı sondan atalım.
Kolay gelsin.
Hoş geldin.
Hoş geldin abla.
Simitle kaşar peyniri getirdim size.
Sağ ol. Nurettin! Valide Hanım yok mu?
Saat 11'e kadar izinliyim. Bitiyor mu revizyon?
Hı hı.
Filmin bitişi şerefine arkadaşlarla yemek yiyeceğiz dedim.
Uğur abi buyur. Bize 3 tane çay. Geçelim. Otursana.
Ah, böyle daha iyi.
Kız!
Ha.
Bak lan avrat, şunu görüyor musun? Bu kaç?
5, 6, ne oluyor lan?
Bu?
Dellendin mi ne?
Allah bizi bu altı okun şerrinden korusun.
He?
Oyunu kullanırken mührü buna basma da, hangisine basarsan bas.
Ha.
Yanlışlıkla buna basarsan Mahmud Ağa tümden bizi havaya uçurur.
Filmimizin şerefine.
Bir dakika. Önce senin şerefine içelim derim ben. Sen çok şeyler kattın bu filme. Bizi utandırdın. Ne yalan söyleyeyim, başlangıçta hiç umudumuz yoktu.
Erol haklı. Hepimiz alay ediyorduk seninle. Biz görevimizi yaptık. Oysa sen beklenmedik bir başarı gösterdin.
Sizler olmasanız ben hiçbir şey yapamazdım ki. Hiç ayrılmayalım olmaz mı? Hep dost kalalım.
Buyurun.
Oo, aslansın sen.
Teşekkür ederim.
Ne güzel çiçekler.
İzin verir misiniz biraz ağlayayım?
Ayşe! Sen mi geldin?
Benim baba! Yarın görüşürüz. Sen çık çabuk çabuk çık çık!
Ne olacak bunların sonu hanım?
Evlenecekler canım. Uğur bizim kıza abayı yaktı.
Siz daha yatmadınız mı?
Bak, senin galanda giyeceğim elbiseyi dikiyorum. Nasıl?
Ben takmam bu kelebeği boynuma.